TÜİK'in tapu ve kadastro verilerinden aldığı illerin aylık satış rakamları geldi. Ben size ondan çok istatistiki olarak az bilgi vereceğim. Ama öncelikle geçen senenin Aralık'tan Ocak arasındaki satışlarını öncelikle il il verelim. Ne kadar artmış 2023-2024 arasında? Bunu geçen ay incelememiştik. Önce bunu inceleyelim. Öbürünü ayrı bir videoda sırf Ocak ayında ki Ocak'tan Ocağa olan artışı size yansıtacağım. Buradaki rakamlar il il bir yıllık satış rakamlarını size birazdan vereceğim. O tabloyu bu videonun ekine koydum. Öncelikle hemen o tabloya gitmeden önce TÜİK'in kendi kanalından bugünkü veriyi görelim. Bugünkü veriyi görelim. Evet, bu bugün yayınlandı sabah 10'da. Şimdi öncelikle tablomuzda normal %100 boyutlarındaymış. Aşağı doğru giderken bakın diyor ki konut satış istatistikleri Ocak 2025. Türkiye genelinde Ocak ayında 112.173 konut satıldı. Şimdi arkadaşlar bu iki açıdan çok yüksek bir rakam. Birincisi Aralık'tan sonra biliyorsunuz Ocak ayında bütün vergiler, konutların satış fiyatları belediyelerde yenilenmiş oluyor. Üzerine bütün enflasyon %45, 45'in de %4'ü kadar alım satım vergileri ödenmesine rağmen belki Aralık'ta yetiştiremeyenler Ocağa da bu artışa rağmen ya da Ocak ayında. İkinci önemli veri 112 bin satış %40 yaklaşık bir artış geçen yıla göre. %40. Burada evet bakın geçen ay her zaman Aralık ayları çok yüksektir. Yani onun neredeyse yarısına yakın 100 bin eksi. Çünkü Aralıklarda her zaman yüklü satış yapılır. Vergiler gelmeden düşük fiyattan kapatmak için. Onun için ayları kıyaslamak gerekiyor. Arada bayram seyran da yoksa o aylarda güzel gerçeği yansıtır. Bakın 2 sene önce 97.700'müş. Geçen sene 80.000'e düşmüş. Bu ne diyelim krediler, mrediler, fiyatlar, enflation falan durdurduğu için konut şeylerini 2 yıldır. Sonra gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 aydır üst üste rekorlar kuruyor. 7. ayı bu. Geçen seneye kıyasla. Burada 80.308 ile 112.000 buradaki artış işte %40 olarak veriliyor. Öncelikle bunu belirtelim. Buradan aşağı gidersek burada ilginç olan bakın ipotekli satışlar 112.000'in 16.700'ü ipotekli, yani kredili, banka kredili, evim evim kredili, müteahhit senet kredili, yani bir şerh düşülmüşse tapuda ipotekli diye. Burada muazzam bir artış var. %182. Gördüğünüz gibi 2 sene 2024'ün 2025 kıyası %183'e yakın, neredeyse 3 katına artmış durumda. Diğer tarafta ikinci el ve birinci el satışlar yaklaşık olarak iki katından daha fazla ikinci el ev satılıyor birinci el evin. Onu bir kere gözlemleyelim. Yani 32 bin ilk ev, sıfır ev satılırken müteahhitten 80 bini daha önce el değiştirmiş evlerin bunun koşulları daha uygun diye bilhassa 1'e 9 krediler oluyor 1 milyon altında. Buralarda da çok alanlar olmuş olabilir. Evet, burada diğer detayı veriyor. Grafikten sunuyor. İlk el konut satışı benim size anlattıklarımı anlatıyor. Yabancılara 1547 konut, yani çok çok düşük rakamlar bunlar. Yani 80-90 binin içinde 1000, hani adı bile geçmeyecek rakamlar, binler, 2000'ler. Onun için oraya çok kendimizi yormuyoruz. En çok Ruslar, İranlılar, Iraklılar almış. Burada gözüküyor. Evet. Şimdi biz kendi baba tablomuza dönelim. Evet, şimdi bakın arkadaşlar çok küçük küçük gözüküyor ama ben size okuyacağım zaten. Fazla büyütürsem rakamlar kayboluyor. Hemen illeri ve hangi ilde bir yılda 2023 ile 2024, bakın bunun Ocak ayı ile ilgisi yok. Öyle bakın. Kaynak Tapu Kadastro Müdürlüğü. Bakın geçen sene 1 milyon, evvel sene 1 milyon 225 bin ev satılırken 2024 yılında Aralık sonu itibariyle 1,5 milyona yakın bir ev satılmış. Bu evlerin şehirler itibariyle bakın burada yüzdelerini çıkarttım. Mesela Adana'yı detaylı anlatırsak Adana'da daha önceki sene 21.143 ev satılırken 2024'te 33.132 ev satılmış. Evet, takip ediyorsunuz. Bu %57 artış Adana'daki ev satışı. Adıyaman'da %40'a yakın artmış. Afyon'da %16, Ağrı'da %33. Bunlar önemli trend açısından. Hangi şehirlerde ev satışları aylık yanıltabilir, yıllık yanıltmaz. Nerelerde ev satışları çok artıyor? Adana'da artıyor. Bunu depremle ilişkilendirilebilir. Depremle ilişkilendirilmeyen yüzdeleri de size göstereceğim. Mesela Amasya'da %31, Aksaray'da %24. Antalya'da bakın oldukça az sayıda artış var. %20, %19, yani az derken bu Adana'ya kıyasla %20. Ardahan'da çok artış var. %77 artmış ev satışları. Artvin'de %8 kadar düşük artmış. Zaten buralarda binli falan rakamlar var. Biliyorsunuz küçük iller kalabalık nüfus açısından. Aydın'da %9,75 artmış.
Yani az. Balıkesir'de 18, bakın Bartın'da %28, Batman'da %19, Bayburt'ta %1 sadece. Zaten 1000'in altında 2 yılında satılan evi. Bilecik 13,70, Bingöl 4,64, Bitlis'te %27 artmış, Bolu'da 11, Burdur'da 14, Bursa'da 17,50. Bu Excel tablosu bu videonun açıklamalarında var. Yani ben şimdi hızlıca takibi geçireceğim, bitireceğim sunumumu. Çankırı'da 28, Çorum'da %11, Denizli'de, işte Denizli'de yine bir egzersiz daha yapalım. 16.400 ev yerine 19.286, %17,50 konut adet satışı fazlalığı var, %20'ye yakın. Diyarbakır'da %37, Düzce'de %18, Edirne'de bakın ne kadar az, 2,24. Edirne'de ev satışlarındaki artış çok zayıf. Elazığ'da çok zayıf, 8,86. Erzurum, Erzincan özellikle 34 Erzincan, Erzurum 11. Şurada görüyor musunuz? Ben takip Eskişehir'de %15. Gaziantep %31 artmış. Giresun %13 artmış ev satışları. Gümüşhane'de %30 artmış. Gümüşhane'de Trabzon imzasında bir sürü ev alan arkadaşla tanıştık. İşte onlar bunun içindeler %30'un. Hakkari uçmuş arkadaşlar %91. Tabii küçük rakamlar ama iki katına yaklaşmış Hakkari'deki ev satışları. Hatay %30 deprem bölgesi %30 ev satışları da bir artış var 2023'e göre. Yani size fikir versin depremden dolayıdır diyenler için öyle bir anormal bir rakam görünmüyor. Çünkü her iyi gelen rakam kıskançlıktan çatlayanlar tarafından şey yapılıyor. Sahtedir, maniptür, manipülasyon vardır diye. Konut adet satışlarının manipülasyon edilmesine hiç gerek yok. Çünkü bu siyasilerin zaten tercih ettiği bir şey değil. Ekonomiyi durdurmaya, enflasyonu durdurmaya çalışıyorlar. O yüzden konutlara kredileri kısıtlıyorlar, vermiyorlar, verdirtmiyorlar. Buna rağmen artıyorsa zaten bu burada adet gizlemesi söz konusu değil. Bunun üzerinden zaten size maaş zammı da vermedikleri için hiç sıkıntı yok burada. İzmir'de 22, %23 civarı konutlarda satış artışı var. Hepsi dahil buna, ikinci el, birinci el. Ondan sonra Kahramanmaraş'ta %21, Karabük'te 21. Şu oku şuraya koyayım, konuştuğumuz yeri göstersin. Karaman'da %17,75, Kars'ta 25, %25, Kastamonu'da %24, Kayseri'de %21, Kırıkkale'de bakın %3,36 artmış. Zaten ev kalmadı ki. Yani hepsini aldılar. 1 milyon altı evleri yoksa alıyoruz hemen. Oraya da mesela depremde çok yerleşim oldu normalde. Ankara'ya yakın diye. Kırşehir %11. Bakın Kilis eksi rakam veriyor arkadaşlar. Kilis'te geçen sene ev satışı düşmüş. Yani Suriyelilere falan hepsi hemen Aralık ayında gittiyse, bir şey satıp gittiyse, o kadar hızlı yetiştirebildilerse %5 düşüş var Kilis'te. Kocaeli %12, Konya %19, Kütahya 37, Malatya 11,80, Manisa %24, Mardin %28 artış bunlar. Mersin %35 artış konut satışlarında. Adana imzasında çok Mersin'den arkadaşlarla konuştuk. Yazlık olarak da alıyorlar tabii orada çok ev. Muğla'da %19, Muğla'da da yazlık, Bodrum, Marmaris hepsi biliyorsunuz Muğla'ya ait. Orada da %20'ye yakın artış var. Muş'ta %32, Nevşehir'de 38, Niğde'de %18, Ordu'da %12, Osmaniye'de %33, Rize'de bakın çok az artış, %4 sadece. Sakarya'da, yani Gümüşhane'de o kadar çokken Rize'de %4 olması dikkatinizi çekebilir. Sakarya'da %8,83. Ha, anladım bu şeyler. Değil mi? Neydi? Karasu muydu? Ha, şeyde, deniz kenarı. Samsun %24 artış var. Siirt'te %23. Sinop'ta %2, sadece %2. <clears throat> Bu tombala çekilişi gibi oldu. Sivas'ta %21,5, Şanlıurfa'da %35. Deprem denebilir misal burası. Ama dediğim gibi yani buna benzer yerlerde çok sayıda var. Şırnak'ta düşüş var %13,43. Tekirdağ'da %35 artış. İlginç değil mi? Bakın Edirne'de değil, Tekirdağ'da çok ev satılmış Edirne'ye kıyasla. Tokat'ta %18, Trabzon'da neredeyse başa baş 0,74 eksik bir ev satışı var. Gümüşhane, Trabzon gibi yerler arkadaşlar düz alan çok az. Konut yapım şeyi de çok yapılmış ama demek ki el değiştirme bu şekilde olmuş yani geçen sene bir önceki seneye göre zayıf olmuş. Tunceli'de %13, Uşak'ta %18, Van'da %20, Yalova'da %23, Yozgat'ta %23, Zonguldak'ta %14,56 diyerek İstanbul'u bir daha bakalım mı arkadaşlar? İstanbul'u, İzmir'e baktık da İzmir, İstanbul %21, İzmir %22. Ankara'ya da bakalım tekrar. Neden? 3 büyük şehir. 4 Bursa'da olsun. Bakın %17,5. Antalya'yı da atlamayalım. O da %20. Yaklaşık 19,76. Ankara'da 17. Şimdi yaklaşık olarak şunu söyleyebiliriz. 2023'e göre 2024'te bütün büyük illeri göz önüne alırsak, detayları zaten il il değişebiliyor. Sizin elinizde ev ilanları satılmıyor olabilir. Bakın eksi olanlar var, artı 2-3 alanlar var. Diğer illerde %20-21, 5'te 1 kadar bir artış var konut satışlarında. 2025'i 2026'nın rakamları kapanınca Ocak ayında inceleyeceğiz. Bu ayki aylık satışları ben Excel tablosu olarak size koyarım. Yani TÜİK yayınlamışsa ben de çünkü onların o yayından alıp bunu düzenliyorum Excel tablosunda. Ayrıca artık video yapmam yani. Söyleniyor zaten %40 artmış işte satışlar önceki Ocak aylarına göre. Adet bazında bu sektörde çalışanlar işler zayıf nasıl satılıyor demesin. Çünkü arkadaşlar burada sadece adet var. Yani konutun fiyatı 15 milyonluk konut da bir ev, 1 milyonluk ev de bir ev sayılıyor. Dolayısıyla nerede satılıyor? Bizim semtteki evler duruyor falan. Sizin semtte durabilir. Ya ama adet olarak satış doğru. Ama dediğim gibi tutar yok. Medyan rakam yok. Aslında TÜİK bunları da açıklamalı. Yani Türkiye'de bu yıl satılan evlerin işte ağırlığı burada. Medyan evimiz işte atıyorum 3 milyon, 4,5 milyon oldu gibi. Bu istatistikle birlikte açıklanmasında fayda var. Bir fayda almayı umuyorsak inşaat sektörü Türkiye'nin en büyük sektörlerinden biri. Değil mi? Müteahhitlik, emlak işleri, evlere mal satan beyaz eşyacılar, buzdolapları, çamaşır makineleri, halı, kilim, perdeciler hepsini ilgilendiriyor bu veri. Yani siz zannetmeyin bir tek bizim kanal abonelerini ilgilendiriyor. Evet, şimdilik yayınıma son verirken hepinize mutlu, güzel bir sevgi günü diliyorum.